Hepinize merhabalar, bugün sizlerle beraber şans blokları modunu oynayacağız. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar bu modla beraber, yani hala bu modla, yani hala böyle şans blokları moduyla arkadaşlar ben size demiştim. Bu video eğer, yani bunu eğer severseniz size yani baş yani isterseniz boşlar bosslarla da savaş savaştırabilirim kendimi mesela, yani bazı modlardan bu moda bazı yaratıklar getirebilirim. Ama eğer bu seriyi beğenirseniz.
Ve arkadaşlar yanında da Burayit var.
Evet, illa kendine bir suyum yapacak arkadaşlar. İlla kendine bir şeyden bahsedecek.
<laughs> Arkadaşlar bu mod çok güzel valla. Ben altı modu da yükleyeceğim. Biraz da olmuş.
Evet hala, evet hala bu arada arkadaşlar Yiğit'in tab tableti tamirden geldiği zaman onunla beraber arkadaşlar şans blokları modunu beraber oynayacağız yani.
Al.
İkimiz şans blokları açacağız ve sonra savaşacağız.
Evet arkadaşlar ama bu like'ı yirmi like geçmeli. yirmi.
Evet ama yani yani ilk günden yani sizden yirmi like bekliyoruz. Ama arkadaşlar illa böyle yani savaşmayacağız. Baş, başka yani yani bazen de şeylerle ya, ya mesela ikimiz birlik olup yaratıklarla da savaşacağız.
Arkadaşlar
Açıyorum. Açmaktan bile korkuyorum.
evet.
Haklıymışım.
<laughs>
Ya arkadaşlar ya çok garip bir yerde doğduk.
Arkadaşlar bir de altı modu yükleyeceğim ben kendime. Bir de Murat yükleyeceğim arkadaşlar. Siz de Murat'ı bilmiyorsunuz.
Bazı bilenler. Ya ben nasıl bu su isabet alabildim? La bakın ne kadar iyi.
Size isabet olan bu.
Hayır oğlum, tam suya isabet aldım.
Oha, orman yangını.
Yok artık arkadaşlar, dünya silinmiş şurada, bakar mısınız?
Evet arkadaşlar. Aa, düzü <laughs>
Hala hala ben hemen şuraya bir spawn point çekeyim. Hop.
Ben koyma.
Spawn point.
Evet tamam.
Hop.
Arkadaşlar ne yapacağız? Yeah. Evet arkadaşlar şimdi bize abone olmayı unutmayın.
Pam.
Bu aboneyi de on like geçsin.
Pow.
Yani on abone geçsin.
Pom. Oh. In. He. Tamam, çektik hala buraya bir tane şöyle spawn point'imizi. Evet arkadaşlar şimdi şuraya bir ışınlanalım. Bir de hala envanteri.
Yunus orada şans yumurtalarını.
Arkadaşlar olamaz arkadaşlar. Hemen şurayla yaratıcılığa geçelim. Arkadaşlar bütün mesela şu şansa bakın ha. Bir dakika. Daha etrafta var. O zaman toplayalım. Arkadaşlar baksanıza şu olaya arkadaşlar. O yüzden hemen envanterimi koru açıyorum. Yani eğer hala bir patlama olursa
Benim en merak ettiğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela böyle bir kuğu çıkıyor ya, onların içine bir şeyler atıyorsunuz. Hemen attığınız şeyden aynısı oluyor.
arkadaşlar yalnız galiba şey yok oldu galiba, yani benim ender incilerim yok oldu az önce. O yüzden neyse ya, boş ver.
Evet arkadaşlar. Bir daha
Herhalde ben artık burada uzakta durmaya karar verdim. Herhalde hemen şöyle bir ayarlardan envanteri koru açalım.
Ha, envanteri koru açalım ki. Hala bazı bayağı bir YouTuber bunu kullanıyor. Ölünce eşyalarım gitmesin diye. Baş devam ediyoruz. Bir dakika, hemen açalım. Normal moddayız bu arada. Ora, hayır olamaz.
Oh!
La flash zombi. Aman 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 zıklıyor meydan meydan koyuyor meydan koyuyor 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 meydan. La flash zombi, flash zombi var. Öldürmek çok zorlanmıyor.
Arkadaşlar öldü. Sen bize sinir mi attı lan?
Yok, açlık verdi bize ya. Açlık öf.
Arkadaşlar ben acıktım ha. <laughs>
Ee, bir tane aha yenilenme. Kötü iksir. Ne oldu ya? Hala burada duran bir şey galiba lanetleniyor. Korkuyorum ha açmaktan.
Bir için
Ya çubuk mu çıktı ya arkadaşlar yani.
Badi'nin çubuğu.
Arkadaşlar kaç.
Ay!
Kaç lan şalkır.
Şalgır ne yapıyor ki?
Oğlum o çok pis bir yaratık ya. Ben böyle yaratıkları hiç sevmem. Lan bir de flash zombi geldi. Arkadaşlar flash zombi göremiyorum. Adam uçtu gitti. Şuna vurmamız lazım yoksa kötü şeyler olacak. Ah, ah. Heh, oh yok ettik. Lan! <laughs> Arkadaşlar bu kadar mı kötü şans olur? Patlama çık. Lan!
Yok artık.
Aa evet altın elma. Lan ağzım. Oha! <laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar uyandırıcı.
Her şu Ender'sı lazım. Aa, vurmam lazım diyecektim.
Arkadaşlar bittik.
Evet. Spawn point'imi buraya çekmiştim. Ya buradan geri döndüm. Şimdi hala öldüğüm için yaratıkları kapatma hakkım var. Ama arkadaşlar bunun sonucu tabii şalkır gitmeyecek. Gene madenci büyüsünü yaptı adam öyle gitti ya. Olaya bakar mısınız ya? Hani yani beş bin kilometreden büyü yapıyor ya. Helal olsun. <laughs> Ben şöyle yapalım.
Normal.
Oğlum zor alırsın zaten. Yok artık.
Oh!
Arkadaşlar. Heh, Ender Girl. Ender Girl. Evet.
Kaç.
Endamla hazırlıklıyım. Lan oh, zırh. Bir dakika zırh çıktı. Hop. Hop. Bir dakika şöyle bir tane. Şöyle bir kılıç. Hı. Ha tamam evet bu bizi yaratıklardan koruyacak. Şöyle bir yaratık değil. Niye ona bakıyorsun? Ender Pearl.
Şu kardan adam canım nereye gitse kar yapıyor.
Yok artık.
Kaç.
Evet, evet o bize yardım ediyor ama hiçbir şey vuramadığı için tabii ki de beş para etmiyor. Olmaz ki ölüyor oluyorlar. Allah. Allah deyince lan mı? Galebe bunun için. Benim bunun için bir teorim var. Yok artık. Teori nasıl?
Buz. Aa! Ha! Ulan buzun içinden geçti.
Burada.
Lan bizim galiba ayakkabımda suya yatkınlık var. Allah!
Benim için kötü şans.
Yani köylü çıktı. Ç- çapa çıktı. Kılıç çıktı. Şans blok çıktı. Altın eşyalar çıktı. Bakalım. Kırkaç yok artık.
Aa! Lan bizi burada nasıl buldular?
Evet, çünkü biz doğarken herhalde bir tane de merhaba.
Birisi bizi fark etti.
Oo, çekilin. Bir de hala öldüğümüz için kapatma hakkımız var. Hemen kapatma hakkımızı kullanıyorum. Kullanmam lazım. Çok kolay aldım. Vallahi arkadaşlar ya bu şans blokları ne kadar? Arkadaşlar galiba eksi yüz derece şans blok açıyoruz. Yok artık. Herhalde ya bak bunu hiç sevmiyorum. Aa! Şans blok. Bakayım ne çıktı. Ne çıktı bekleyin biraz.
Altın yız çıkındı.
Yenilenme. Cadı. Vallahi dünyayı zehirledi cadı.
Kaç. Çok tipsizler. Neden bu kadar tipsiz?
E, iyi abi.
Saklan.
Ben nasıl saklanayım? He, koru beni.
Nasıl?
Abi yapabildiğini yap işte. Allah.
<laughs>
Nasıl öldürdüler ya. Arkadaşlar ya ben neden bu kadar hızlı?
Orada. Çok kolay. Normal.
Kolay. Evet çünkü bunlar kafayı yemiş.
Yunan var. Yunan çok kötü.
Bir tane daha oyun çıktı. Zaten bunlar envanter silahı. Heh, güzel şeyler çıktı. Bakın hala tam da ihtiyacım olan şey pantolon ve başlık.
Işınlanma şeyi çıktı güzel. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu anda iyi. Arkadaşlar kötü ama. Lan oğlum flash zombi.
Hala şu zombiye bakın ya. Öldü. Allahu Ekber. Heh, ye.
Vay ma güzel. Çubuk. Badın çubuğu. Oh.
Arkadaşlar hemen öldürmemiz lazım.
Al.
Hayır, büyüsünü yaptı adam artık. Yapacak bir şey yok.
Ah!
Ya bir de neden yaşlı çıkmak zorunda illa? Lan deli yaratık.
Evet.
Hamburger zamanı.
Ya sen ne biçim bir yaratıksın? He öldü. Oh. Oh be.
Bu evi şu evi bir toplayın. Niye bu battaniyeler falan buraya geldi Yiğit? Ha? Niye bu kadar dağılıyor bu oda? Niye aldığını ben demeden götürmüyorsun? Beş dakika önce odadaydı. Derli topluydu.
Hiç bana bakma anne, ben hiçbir şey yapmıyorum.
Biliyorum Yiğit'in yaptığını. Beş dakika sonra salaş
Hangisi daha iyi? Koruma bir. Koruma bir. Ben yenisini takalım. Geri tepme var. Geri tepmeli kılıcı sevmem. Evet la ya. Yatağın kılıç mı daha iyi yoksa tamirli? Evet, daha iyi.
Hadi çocuklar. Gel o.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
İkisi de birbirine aynı.
Bedeller devam ediyoruz. Hemen şöyle açmaya devam edelim. Çok güzel altın elmalar. Bir tane balta. Dünyanın son patlaması. Ne inek çıktı. İnek gel buraya. Uçuyor uçuyor. Hayır yaptı hemen büyüsünü. Heh indirdim. Bunlarla ben şöyle bir çöp sandığıma der ihtiyacım olmayan şeyleri bir koyayım. Çubuk. Nasıl ya bakın burayı da boşaltabilirim aslında. Şöyle şu yok arkadaşlar ya, bunları atmayacağım. Ha bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Hop. Attım herhalde. Yok. Arkadaşlar. İlla oraya gitmem gerekiyor ha.
Şu kazmayı alacağım ya. Ay. Bir de bir de şu gereksiz bir şey. Allah! Lan şuna. Şuna gitmem lazım. Açıyor, açıyor. Aman dur lan artık. Ne ki? Oh, lan yeter artık.
Baba bak.
O ne?
Oyuncak, oyuncağımızın kurşunu.
Döne döne kaçıyorum. Döne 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 döne.
Nerede? Tabancası nerede onun?
Kafay, kafaya düştü.
Lan benim içeceklerimi almışsınız.
Anne verdi.
Anne mi verdi? Annesi sen benim içeceklerimi niye verdin bunlara?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Peki. Gel lan buraya. Yiyorum lan. Yiyorum lan. Lan. Oh. Hevele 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 hevele. Lan. Ay gitti. Aa! Kaçıyorum. Elma ye. Aha öldü. Aha öldü. Lan lan bana yandan artık. Sesinize korkma lan. Hele hemen şuna tanklemeliyim. Hop. Vur bakayım. Hayır arkadaşlar ya vurdu beni. Bana arkadaşlar yapamıyorum bir şey. Ah. Lan git ha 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 bir tanesi. Da hayatta kalamadı. Ya her zaman yere düşmek. Ya la la bir tane zırhımda tüy düşüşü olsa da bir rahatlasak. Oyun hayatta kaldı. Bir şey şöyle. Haydi görüşürüz gölü. Bu senin kendine zaten. <laughs> Ha eğil sıra.
Bakın bir tane şuradan. Oluyor. Eğer kötü bir çıkarsa buna beni korur. Bende kartopu ya da öyle bir şey var mı? Hazır mıyız? Ölürsek işimiz bitti. Lan dokunmak da istemiyorum ya. Aa, bir dakika. Evet. Tek şansım var. Lan bütün çöpleri üstüme aldım ya. Hazır mıyım? Nasıl? İçinden geçti. Allah! Asla bunu demedim. Not. Koy şöyle gereksiz şeyleri. Şurada tam önümden geçti kartopu. Şimdi o küçük kartopunu bana ver. Şimdi al, al bakalım lan bunu, al bunu. Topları artık bilmiyor. <laughs> Bir de Hebora'yla eğer like atarsanız önüne savaşları yapabilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın gidiyor. Hadi arkadaşlar zaman geçince gidiyorlarmış. Neyse. Şöyle bakayım. Lan, lan yumurtalarım kayboldu. Hayır arkadaşlar, flash zombi olamaz. Flash zombiye bir tane vurmam lazım. Olamaz arkadaşlar. Allah tanesi zombilenmiş herhalde herhalde.